Vücutta uyuşma ve karıncalanma genellikle sinirlerin baskı altında kalması, dolaşım bozuklukları veya vitamin eksikliklerinden kaynaklanır. Uzun süre aynı pozisyonda oturmak, sinir sıkışması, bel boyun fıtığı, diyabet, B12 vitamini eksikliği veya stres bu duruma neden olabilir. Ellerde, ayaklarda ya da yüz bölgesinde görülmesi farklı nedenleri işaret edebilir. Çözüm için öncelikle neden belirlenmelidir. Düzenli egzersiz, doğru duruş, dengeli beslenme, yeterli su tüketimi ve B vitamini takviyesi faydalıdır. Şikayetler sıklaşıyorsa ya da uzun sürüyorsa mutlaka bir doktora başvurulmalıdır. Sinir ve dolaşım sistemi açısından ayrıntılı muayene yapılmalıdır. Bu muayeneler vücuttaki uyuşma ve karıncalanma şikayetlerinin doğru bir şekilde değerlendirilmesi için kritik öneme sahiptir. Tedavi yöntemleri bulgulara dayalı olarak kişiye özel olarak belirlenmeli ve bu süreçte bireylerin sağlık durumları dikkate alınmalıdır. Sağlıklı yaşam tarzı seçimleri sinir sağlığını olumlu yönde etkileyecek önemli faktörlerdir. Stres yönetimi sinirlerin sağlığını korumak için de göz ardı edilmemesi gereken bir unsurdur.